Sevgili arkadaşlar, herkese bereketli olsun. Bereketli bol kazançlar helalinden. Bunlar besilerimiz biliyorsunuz. Maşallah. Şu an 650 kilo civarındalar. Damızlığa 10 numara olacak danalar arkadaşlar. Damızlık isteyen olursa. Babaları 1 ton 200 kilo geldi. Abartısız bir şekilde söylüyorum. 1 ton 100 kilo pardon, özür dilerim. Görüyorsunuz bu gösterdiğim dana. Paşamız, boğamız şu an 800 kilo. Bunlar da 650, bu 670 kilo. O şekilde güzel hayvanlar. Şimdi size düvelerimizi göstereyim, danalarımızı göstereyim. Maşallah gelişimleri de güzel. Şimdi inekleri çekerken düveleri size de birkaç bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Sürekli soruyorsunuz. 10 inekten kaç lira kazanırım? 5 inekten kaç lira kazanırım? Bu hesap arkadaşlar işin içine girince belli olur. Şimdi her zaman söylüyorum, bakıma göre değişir. Ben 6 kilo veririm, siz 8 kilo verirsiniz. Ben sılaj veririm, siz vermezsiniz. Atıyorum yonca veririm, siz vermezsiniz. Buna göre hayvanların kilo alımı, buzağı verimi, süt verimi her şeye göre değişir. O yüzden 10 inekten ben 3000 lira kazanırım, siz 5000 lira kazanırsınız. Veya ben zarar ederim, siz kar edersiniz. O yüzden bakım ve yem çok önemli. Hayvanın cinsi çok önemli. Ona göre değişir. Burayı biliyorsunuz. Bunlar düvelerimiz. Görüldüğü gibi maşallah. Gelişimleri de güzel. Bahara bunlar karnına danayı aldı mı hepsi müthiş damızlık olur Allah'ın izniyle. Efendim Ömer.
Hayır, biraz da köyde duralım mı?
Ömer Bey de burada çizmesiyle. Gideceğiz oğlum, işimiz var ya. Ama misafirimiz var, gideceğiz.
Köyde duralım mı? He baba. Hadi baba.
Bunlar da erkek danalarımız. Maşallah güzel danalar.
Hadi baba ya.
Bir dakika oğlum, tamam dur bir dakika.
Gidelim. Gider miyiz?
Köyde ne yapacaksın? Köydeyiz zaten.
O köydeki eve.
Köydeki eve mi?
Ha?
Bakalım gideceğiz şimdi, işimiz var ya.
Baba hadi ya.
Görüldüğü gibi gerçekten maşallahlar var arkadaşlar. Gelişimler gayet güzel. Şu içerideki danalar, düveler daha küçüktü. Bunlar da maşallah gerçekten güzel olmuşlar.
Baba.
Baba.
Efendim Ömer.
Ya biraz duralım mı? Ya baba.
Oğlum bir dakika ya.
Birazcık duralım.
Tamam tamam.
Olur mu baba?
Görüyorsunuz.
Köydeki evde birazcık duralım mı?
Bahara çıkınca bunları tanıyamayacağız arkadaşlar. Biraz yaylım olursa. Bugün veterinerimiz geldi. Gebelik kontrolü yaptırdık tekrardan.
Ama baba.
Hepsi gebe çıktı.
Baba. Ya baba.
Efendim Ömer.
Ya birazcık köydeki evde.
Ya oğlum bir dakika tamam dedim. Allah Allah. Evet, bunlar yakın gebe. Hepsi az önce kontrol edildi arkadaşlar gebelikleri. Hepsi gebe. Şükür boş hayvanımız çıkmadı. Şu baştaki ikisi yakın. Bir haftaya inşallah buzağlayacaklar. Damızlık alımına her zaman dikkat edin arkadaşlar. Şu gördüğünüz buzağı şu an 8-9 aylık. Annesi güzeldi ama anneyi dışarıdan aldık. Karnından çıkan yine maşallah Allah ayağı üzerinde durdursun ama beklediğimiz gibi dana çıkmadı. O yüzden hangi boğa atladığını bilmek lazım. Karnındaki dananın kaliteli olması lazım. Yoksa çıkan danadan çok fazla bir kar bekleyemiyoruz. Bazen hareketli olunca pus yapıyor görüntü. Bu gördüklerinizin hepsi gebe arkadaşlar. Ağır gebe. Baktırdık şükür aklımızda soru işareti kalmadı. Daha önce de iki defa baktırmıştım. Bugün son kez bir daha baktırdım. Dediğimiz gibi hepsi ağır gebe. Almak isteyen olursa ineklerimizi biliyorsunuz satıyoruz. Nasip olursa. Sağlıkları da gayet yerinde. Bu sene kış olmadı maalesef. Yem olarak besilerimize Pro Yem'in 4x4 pardon SPR besin yemini kullanıyoruz. Gayet de memnunuz. İneklere yine 4x4 süt yemi kullanıyoruz. 19 protein. Hayvanlar görüldüğü gibi arkadaşlar. Şükür en ufak bir sağlık sorunu yok. İğneleri, ilaçları yapıldı.
Bunları şu an için satmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Dişileri. Bahara çıksın. 2 ay yaylımdan sonra karnına danayı koysun. Ondan sonra nasip olursa daha iyi bir fiyata satabiliriz. Şimdi bunları satıp kurbanlık alsak kurbandan çok bir kar elde edemeyebiliriz. Çünkü bu saatten sonra kurban piyasası yükseldi. Şimdi bunları tutup 5,5 liraya vereceğime bahara danayı aldıktan sonra gebe bir düve, şu an bu şekilde bir hayvan 10 liradan aşağı gitmez. O yüzden kendi hayvanım her zaman dışarıda alacağım hayvandan iyidir. Bakımını kendim yaptım, sütünü kendim verdim. Onun garantisi var. Evet sevgili arkadaşlar. Durumumuz şu an için bundan ibaret. Herkese bereketli bol kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun.